Gençlerimizin enerjilerinin ve dünyalarının büyüklüğünün gayet iyi farkındayım. Gençlerimizin dünyalarına girmeye, onları anlamaya, hayallerini hayata geçirmeye gayret gösteriyoruz. İnşallah sizlerle birlikte bunu başaracak ve geleceğimizi birlikte inşa edeceğiz.
Türkiye'de çok sorun var. Say say bitmez işte kadın cinayetleri, işsizlik, doğa katliamları, hayvan cinayetleri. Bunların hepsi tabii Türkiye'de yaşamamızı zorlaştırıyor. İşte geleceksizlik, nasıl olacağımızı, ne olacağımızı bile bilmiyoruz yani.
Mesela Erhan Arkut'un bu konuda söylediği çok güzel bir şey var. O şunu söylüyor. Üniversitelerde şu anda o kadar kalıplaşmış bir sistem var ki mesela işte şu anda dünyada bu girişimcilik, sosyal girişimcilik o kadar büyük konular ki Türkiye'de gençler bunu yapmak istediğinde çok daha zorlanıyor aslında. Çünkü böyle bir eğitim almamışlar onlar. Onlar daha işte çok daha bilindik konseptler, bilindik meslekler için hazırlanıyorlar. Bu da büyük bir eksiklik bence.
Türkiye'de ve aslında dünyada da yaşadığımız en büyük sorunlardan bir tanesi eğitim sorunu. Eğer biz erişilebilir ve sürdürülebilir bir eğitim sistemi inşa etmezsek maalesef daha çok fazla sorun yaşamaya devam edeceğiz. Çünkü başımıza ne geliyorsa eğitimsizlikten geliyor. Eğer biz sınav odaklı, ezber odaklı ve rekabet odaklı bir sistem içerisinde okumaya, öğrenim görmeye, eğitim görmeye devam edersek maalesef aslında yaşadığımız sorunları daha büyük bir şekilde yaşamaya devam edeceğiz.
Bence eğitim sistemi yok. Hani o var olan eğitim sisteminin içerisine hapsedilmiş çocuklara ben hani hem yani kendime üzüldüm. Hani ben bunları düşündükçe hem de o çocuklara üzüldüm. Mesela üniversite sınavına giren çocuklara çok üzüldüm ben. Hem sağlıkları hiçe sayıldı, hem emekleri hiçe sayıldı.
4 sene emek veriyoruz ve üstüne bunun 4 seneden de fazla tabii ki. Ama şu an lise üniversite arası olarak bakarsam sadece bir sınavla şey yapmaya geleceğimiz belirleniyor ve bu çok ciddi bir konu aslında mesleğimiz, çünkü hayatımız boyunca bizim ne olduğumuzu belirleyecek, üniversitemiz de öyle ve üniversitelere sadece bir sınavla girilmesi ya da liselere aynı zamanda sadece işte matematik, fizik, Türkçe, coğrafya gibi derslerin üzerinde durulması, o kadar yetenekli insan varken bunların harcandığını düşünüyorum.
Koskoca 4 milyon insanın hayatını böyle 3 saatlik sınavla belirlenmesi zaten kimsenin hoş karşılamayacağı bir durum. Bunun dışında zaten sınava giren insanların hiçbiri aynı ekonomik şartlarda değiller. Kimisi sınava girmeden bile geleceğini garanti altına alıyor. Kimisi sınava bile giremiyor. Sınava girecek parası yok. Sınav da ücretli bu arada tabii. Yani böyle bir eğitim sistemi içerisinde kötüyüz yani. Herkes kötü.
Amerika'da okumak istememin de sebebi şuydu öncesinde. Orada şu anda hem üniversite, tabii ki üniversite eğitiminin akademik olarak iyi olması bir kenara. Türkiye'de de hani iyi eğitim veren kurumlar tabii ki var. Ama mesela orada şu anda Green New Deal bayağı bir tartışma konusu, Yeşil Yeni Düzen. Ben uzun vadede aslında bunu da biraz öğrenmek için Amerika'ya gitmeyi açıkçası istiyordum bir içten içe. Çünkü orada Alexandria Cortez'in başlattığı çok güzel bir de hareket var ve gençlerin de dahil olduğu Sunrise Movement var aynı şekilde. Hani onları yerinde gözlemlemek ve orada öğrenmek de aslında hayallerimden bir tanesi Amerika'da. Tabii bir de bu var ama bir de tabii ki akademik olarak ve araştırma imkanları olarak üniversitenin çok fazla şans vermesi gençlere. Bu da tabii ki etkenlerden bir tanesi.
Meslek seçimi için şu an düşünmeye başladık. Hani önümüzde 2 sene var ama bu konuda büyük kaygılarımız var hepimizin ve hani tıp oku, işsiz kalmazsın diyorlar ama tıp okumak istemiyorum. Başka meslek dallarında da iş bulmak, her meslek dalında şu an Türkiye'de işsizlik çok yüksek zaten ve iş bulmak çok zor gerçekten. O yüzden fazla kaygılanıyorum bu konuda.
Yani Türkiye'nin zaten en büyük problemlerinden biri de bu. Hiçbir gencin eğer babası fabrika sahibi değilse bir gelecek söz konusu yani zor, çok zor. Hepimiz kaygılıyız gelecek için. Yani zaten en ufak yaşlarımızdan beri hep bu bize aşılanıyor. Geleceğimizin nasıl olacağını bilmiyoruz. İşte şöyle yap, böyle yap falan filan. Hep böyle gidiyoruz. Tabii güvende hissetmiyorum kendimi Türkiye'de. Geleceğimin de iyi olup olmayacağını bilmiyorum.
Mesela gece saatin 1'i. Arkadaşlarım yazmışlar ya işte hadi gel bakalım gitardı şuydu buydu. Güzel şeyler konuşacağız. Gelirken de 3 tane bira al gel. Tamam olur. İşte gecenin birinde ben bira alamıyorum çünkü ondan sonra yasak. <laughs> Ya aldım diyelim hadi gecenin birinde oraya oturacağız. Kimler gelecek kimler gelmeyecek belli değil. Hani kendimi o anda güvende hissetmeyeceğim bir topluluk içinde olsam bile. Hani onlar da kendini güvende hissetmeyecekler. <clears throat> O yüzden ben hani gecenin birinde bira içmek istiyorum yani bu kadar. Eğer ben bunu içemiyorsam, kendi zevkimi yaşayamıyorsam o zaman da aslında pek de şey yapmamak lazım. Nasıl desem Şöyle söyleyeyim, bize bu sistemin dayattığı şey şudur. Hani bu bence bir şeydir. Biz yaşarken ölmek. Hani biz yaşarken ölüyoruz şu an. O yüzden de aslında zevk ve tercihlerimize de o kadar da zaman ayıramıyoruz. Çünkü dünya düzeni diyeyim, Türkiye düzeninden bahsediyorum, ben dünya düzeninden bahsediyorum. Dünya düzeni buna elverişli değil. Kendimi güvende tabii ki hissetmiyorum. Çünkü ben erkek olduğum halde, bunun altını çizeyim, ataerkil bir sistemde erkek olduğum halde eğer gecenin birinde dışarıya çıktığımda tereddütle çıkıyorsam bu kendimi o ülkede güvende hissetmediğim anlamına geliyor.
Kesinlikle cinsiyetçi bir yapımız olduğunu düşünüyorum geleneksel olarak da. O çok karşı durmaya çalıştığım bir şey aslında. Hiçbir şekilde doğru bulmuyorum. Yani yaşanan olayları da göz önünde bulundurursak.
Her sokağa çıkarken bile şunu giysem ne olur, bunu giysem olmaz, bunu burada giyemem, yazlık yerde bir şey alırken işte bunu giyemeyeceğim, ne kadar giyebilirim ya da bu saatte dışarıda nasıl gezerim gibi şeyler düşünmeden yaşayamıyorsunuz Türkiye'de maalesef.
Daha sonra çok büyük yine bir kriz var ülkemizde, iklim krizi. Dünyayı ve kendi ülkemizi çok ciddi şekilde etkileyen bir kriz bu, iklim krizi. Eğer iklim krizini artık kontrol altına alamazsak biz ne geleceğimizde rahat rahat yaşayabileceğiz ne de aslında geleceğe gidebileceğiz diyebilirim. Çünkü şu an bu krizi bu kadar felaket boyutlarda yaşarken 5 yıl sonrasını ben düşünemiyorum. Yani düşünmek zaten istemiyorum çünkü şu an bu kadar sorunu iç içe yaşarken bunları kontrol altına almadan, yani şimdinin sorunlarını çözmeden geleceğe gitmek şu an olanaksız gibi duruyor. Ve karar alıcıların bu kriz için adım atmaması da zaten bizim daha çok bu sorunu büyütüyor. Eğer karar alıcılar iklim krizine yönelik adımlar atmazsa maalesef iklim krizi çok daha ciddi bir boyuta gelecek. Yani biz iklim krizini kontrol altına almaktan bahsediyoruz ama maalesef bunun tam tersi hareketler uygulanıyor.
Türkiye'de gerçekten tartışılmayan çok fazla konu var bence ve bunların çok daha küçük yaştan konuşulması lazım. Çünkü gençlerde iklim bilincini, çevre bilincini ileriki yaşlarda oluşturmak bence çok daha zor bir şey. Ve bizim çevremizdeki gençler tabii ki çok bilinçli ama gençlerin anaokulundan beri örneğin bunu öğreniyor olması, iklim krizinin eğitimi bir parçası haline gelmesi çok etkili olur bence ve bu tabii ki eksik. Bunu çok daha iyi yapan ülkeler var.
Taleplerimiz aslında gerçekten çok az dinleniyor. Yani dünyada bu farklı ama Türkiye'de daha çok sorun yaşanıyor bu talep konusunda. Yani taleplerimiz çok az dinleniyor. Eğer gerçekten taleplerimiz dinlenmezse o zaman toplum olamayız. Yani hakkımız hak olamaz. Çünkü eğer bizim haklarımız dinlenmezse, bizim söz hakkımız alınmazsa maalesef o zaman iyi bir geleceğe gidemeyiz.
Benim ve benim yaşıtlarım veya çevrem için sosyal medyayı biz haber kaynağı ya da fikirlerimizi belirtmek için kullanıyoruz. Ve bunu aslında bunu kapattığımız zaman bizim sesimizi kısmış oluyorlar bir yandan da. Çünkü biz fikrimizi belirtecek, dediğin gibi hani 18 yaş olduğumuz için fikrimizi belirtecek bir sosyal medya var.
Bizim fikirlerimizi çok önemsediklerini düşünmüyorum ve eğer sosyal medya kısıtlaması gelirse bunun iyice azalacağını düşünüyorum ki en rahat sesimizi duyurabildiğimiz yer orası, bir şeyleri yayabildiğimiz ve bir birlik oluşturabildiğimiz yer sosyal medya ve bu kısıtlanırsa gerçekten neredeyse hiç bizi duymayacaklarını düşünüyorum. Ve Z kuşağının bu konuda neredeyse hiç söz hakkı verilmediğini Z kuşağına düşünüyorum.
Gençlerin ne hissedip hissetmediklerini kendi çıkarlarına göre bazen düşünüyorlar, bazen düşünmüyorlar. Yani o bizim ne hissettiğimiz düşündüklerinde de pek bir şey olmuyor zaten. Pek bir şey değişmiyor. Seçmenlik meselesinde de yani ben pek böyle seçmen olsam da böyle benim oyumla bir şeylerin değişebileceğine inanmıyorum zaten. Yani seçimler bir şeyi değiştirseydi seçimleri de yasaklarlardı zaten bence ama.
Nasıl bir Türkiye'de yaşamak? Çok güzel bir soru. Bir kere öncelikle iklim krizi konusunda çok büyük bir bilincin olduğu ve bu konuda acilen önlemlerin alındığı bir Türkiye'de yaşamak isterdim. Politikada işte kanallar, bütün ana akım medya kanallarını açtığımızda politikacıların gelip de İngiltere'de yapıldığı gibi aynen işte iklim debate'i, işte iklim tartışması yaptığı ve insanların aslında biraz da buna göre de oy verdiği bir Türkiye'de yaşamak isterdim açıkçası. Gerçekten hem politikanın hem işte eğitimin hem de öbür alanların, gazeteciliğin vesaire gerçekten gündemine doğa konularının daha fazla alındığı bir Türkiye isterdim. Bunun haricinde dediğim gibi eğitimin de daha değişen dünyaya uyan bir şekilde yeniden tasarlandığı bir Türkiye isterdim ve gençlerin aslında düşüncelerini her türlü düşüncenin özgürce söylenebileceği bir eğitim sistemi de isterdim. Bu dediğim gibi yani böyle bir Türkiye olsa kesinlikle buradan asla gitmek istemem.
Her insanın eşit olduğu bir ülkede yaşamak isterdim. Sağlık, eğitim, barınma, ısınma, her şekilde, her şeyde insanların eşit olmasını istiyorum ve böyle bir ülkede yaşamak isterdim. Yani aslında değiştirebiliriz. Yani eşit bir dünya düzeni istiyorum, eşit bir ülke düzeni istiyorum, öyle söyleyeyim.
İnsanların daha eşit olduğu, kadınların daha çok söz hakkına hak sahibi olduğu, daha doğaya duyarlı bir Türkiye'de yaşamak isterim.
Bir düzenin içerisindeyiz hepimiz bence. Böyle iğrenç bir düzen var şu an. Bu düzenin yıkılmasını istiyorum tabii ki öncelikle. Bunun yerine daha insanların eşit olduğu, özgür olduğu, böyle işçilerin, emekçilerin düşünüldüğü, öğrencilerin düşünüldüğü bir düzende, bir Türkiye'de yaşamak isterdim.